Efendimizin bir hadis-i şerif buyuruyor. Elde kor tutmak gibi şiddetli bir şey yaklaşan fitne sebebiyle vay insanların haline buyuruyor Efendimiz. Kişi mümin olarak sabahlar da akşam kâfir olarak ölüverir. Bir takım insan dinlerini küçücük bir dünya menfaati karşısında değiştiriverirler. Semenen kalil. İşte, işte öyle bir zamanda dine sıkıca sarılan kişi elinde kor ateş tutan kimse gibidir. Ticareti buna dikkat edeceğiz. Faize girmeyeceğiz. E, televizyon, internet vesaire insan savrulup gidiyor, çocukların perişan oluyor. Bizim çocuğumuz değil, televizyon çocuğu oluyor, internetin çocuğu oluyor, modaların çocuğu oluyor, reklamların çocuğu oluyor. Onlar gibi olmaya çalışıyor. Onun için çok iş düşüyor. Yani hem kendimizden mesulüz, hem evlatlarımızdan mesulüz. İkinci, birinci ikra bismi rabbikellezî halak. İkincisi la tahsen. Mahzun olma. Ebubekir Efendimiz'e Resul Efendimiz buyurdu. Allah bizimle beraberdir. Demek ki Cenab-ı Hak'la beraber olmanın gayreti içinde olabilmek. İşte bu da takvalı. Üçüncü Efendimiz iki, iki, iki emanet bırakıyorum. Kuran ve sünnetimdir buyuruyor. Kur'an-ı Kerim evet tilavetini okuyacağız, feyiz alacağız, ruhaniyet alacağız. Allah'ın muradı bu ayetlerde nedir? Benim nasıl bir mümin olmamı Cenab-ı Hak arzu ediyor. Ki la la hafun aleyhim ve la hum yahzunun. Onlar korkmayacaklar, üzülmeyeceklerdir buyuruluyor. Bütün gaye Cenab-ı Hakk'a yakın olmak. Süleyman Aleyhisselam sarayda yaşadı. Eyüp Aleyhisselam samanda yaşadı, toprakta yaşadı. İkisi de Cenab-ı Nimel Abd buyuruyor. Süleyman Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam yaşadı, kalbini kasa etmedi. Kalbinin dışında kal, ben fakirlerle beraberim buyurdu. Cenab-ı Hak onu da imtihan etti Süleyman Aleyhisselam'ı. Bir an geldi, bütün malını, hepsini, bütün saltanatını, bütün vücut gücünü bir anda aldı. Ayet-i Kerime onu tahtının üzerinde ölü bir, ölü bir ceset gibi bıraktık buyuruyor. Sonra tekrar verdi. Yani faili mutlak Cenab-ı Hak. Eyüp Aleyhisselam büyük bir sabır ve şükür. Nimel ab buyuruyor. Her, her iki sene, biri varlıkta, biri yoklukta. İkisinden işte nimel ab buyuruyor. Süleyman Aleyhisselam kadar zengin olsan, eğer parayı kullanabilmeyi biliyorsan, Allah'ın verdiği nimeti kullanabiliyorsan kurtuldun. Yok bilemiyorsan yandın. Eyüp Aleyhisselam'da ne var? Şükür var, rıza var.
Karısı diyor ki sen diyor peygambersin, dua et diyor. Bu iptilalar kalksın üzerinde diyor. E, Rahim ediyor. Biz de seksen sene diyor rahat yaşadık diyor. Sıhhatli yaşadık diyor. Bu bizim ızdıraplı halimiz kaç sene ki diyor. Ben ben nasıl diyor isteyebilirim diyor. Ayet-i kerimede en nihayet sen Erhamur Rahiminsin buyuruyor. Gelelim hocamızın okuduğu ayet-i kerimeler Fussilet suresine. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra sümmestakamur Allah Resulü'nün ruhani izinde yürüyenler için onlara melekler iner. Ölüm üç, üç yerde iner. Korkmayın, üzülmeyin. Size dünyadayken vaat ettiğimiz cennetler sevinin derler. Burada birincisi ölüm anı, en zor an. Bizi konuşturan, güldüren, düşündüren o ruhun bedenden çıkması. Beden çıktıktan sonra o beden etten ve etten bir kalıp haline geliyor, çürümeye başlıyor hemen. Bitiyor, fonksiyonu bitiyor. Tabii o zor bir an, melekler gelecek o an, o dost olan kullarına. Korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaat ettiği cennetler sevinin diyecekler. İkinci tefsirlerde kabirde gelecekler. Büyük veda, yalnız bir yolculuk, zor bir yolculuk. Orada da melekler gelip karşılayacaklar. Yine ayet-i kerimenin devamında. Bize dünya hayatı, ahiret hayatı dostuz diyecekler. Kıyamette kalkış, o da çok zor bir an. Orada melekler gelecek. Orada da müjdeleyecekler, beraber olacaklar. Kimler bunlar? İşte lâ hafun aleyhim ve lâ hum yahzenun. Onlar eee, korkmayacaklar, üzülmeyecekler. Allah'ın Allah'ın veli kulları olmuş olanlar. Yine buna mümasil çok ayetler var. Nasıl ayetler? Mesela Ali İmran suresinin yüz doksanıncı ayetinde Cenab-ı Hak onlar ayakta otururken yanlar yanlarına yatarken Allah'ı zikrederler. Yani hayatın her safhasında hiç boşluk yok. Ne dünya bu yer bu başına insanlar, hayvanlar, bu mahlukat, sen bunları boşuna yaratmadın derler. Bizi cehennem azabından koru derler. Bu hal-i ruhiyende olmamızı arzu ediyor Cenab-ı Hak. Yine Cenab-ı Hak Enfal suresinde Allah anından vecilet kulûbühüm kalpleri titrer buyuruyor. Cenab-ı Hak o kadar kudret, o kadar ilahi azamet sahip sana bir itibar veriyor. Seni kul olarak yaratıyor. Fakat burada bir kalp inkişaf ederse bu olur. Vecilet kulûbühüm kalpler titrer buyuruyor. Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanları artar buyuruyor. Allah'ın bu ayetteki tak şeyi nedir? Verdiği bize imaj, talimat nedir? O onu bir derinleşebilir, kalp onu onunla derinleşecek. Bir sürü gazete okuyor, bir şeyler seyrediyor, bir şey bomboş, bomboş zaman akıp gidiyor. Zamanı helak ediyoruz.
Esas zamanı değerlendirmek, Allah'ın bu ayetteki bize olan talimatı nedir? Nasıl bizim kul olmamızı arzu ediyor? İşte imanları artar buyuruyor. Ondan sonra üçüncü tevekkül ve teslimiyet. La gaybe illallah, gaybı bilmiyorsun. Bilmediğin bir şeyde üzülmek, şey yapmak o, o da olmuyor. Ömer bin Abdül, Ömer bin Abdülaziz soruyor, Hazreti Ömer'in kız tarafından torunu. Emevi halifesi sekizinci. Senin için dünyada en çok hoşlandığı nedir diyor. En benim hoşlandığım diyor, Allah'ın diyor takdirine razı olmamdır diyor. İki buçuk senelik bir hilafetiyle İslam tarihinin en büyük imzayı atıyor. Hatta daha evvel müheykel pehlivan yapılı bir vücut. O Müslümanın derdiyle kemikleri çıkıyor arkadan, kamburlaşıyor. Bir gün eski arkadaşı kendisini görmek istiyor. Ee, gelsin diyor, buyursun diyor. Eski arkadaşı geliyor, bakıyor. O Ömer eski Ömer Abdülaziz gitmiş, başka bir kalıp karşısında. Gözler çukurlaşmış, içeri düşmüş. Halife diyor, ne bu halin diyor. Sana ne oldu böyle diyor. Ya diyor, geç bunları diyor. Sen diyor, benim diyor kabre konduktan üç gün sonra bir halimi görsen çok çok daha fazla şaşarsın diyor. Sen diyor, bana diyor İbn Abbas'tan diyor iki tane hadis rivayeti oku da diyor, içim gönlüm ferahlasın diyor. Cenab-ı Hak işte üçüncü madde tevekkül ve teslim olurlar buyuruyor. Dördüncü madde namazı ikame ederler diyor. Yani namazı kalp beden halinde. İlahi huzurda olduğunun farkında olarak. Cenab-ı Hak temiz elbiselerinizle secde edin buyuruyor. Yani namazı o kadar yani hem zahirin hem batının bir huzurda olduğunu bir idraki içinde olacak. Ondan infak ederler buyuruyor. Allah sana niye verdi? Bunun bir idraki içinde kul kul olacak, infak edecek. Velhâsıl benzer mümasil çok ayetler. Efendimiz veda haccında talimatı var bize. Eshabın şey, bütün kıyamete ümmeti Muhammed'e yarın diyor Rabbinize kavuşacaksınız. Bugünkü hal ve hareketinde muhakkak hesaba çekileceksiniz. Sakın benden sonra eski sapıkları dönüp de birbirinize kavga etmeyin, boynunu vurmayın. İşte bugünkü hal. Nasıl Müslüman Müslümanı katlediyor. Haberiniz olsun ki ben önceden gidip havz başında sizi bekleyeceğim. Diğer ümmetlere karşı çokluğunu da sevineceğim. Sakın, sakın, sakın günah işleyerek yüzümü kara çıkartmayın buyuruyor Efendimiz. Nasıl bir baba evladına der, oğlum der, sakın benim yüzümü kara çıkartma der. Ki bir evlat babayı sevdiği kadar babaya şey yapar, dikkat eder haline. Efendimiz sakın diyor günah işleyerek diyor benim diyor yüzümü kara çıkartmayın kıyamet günü buyuruyor. Demek ki hakikaten yani bu bize Resulullah Efendimizin sevgisini kendimize test edebilmek.
Yine buyuruyor, el meru men men ehabbe buyuruyor. Sevdiğiyle kişi sevdiğiyle beraberdir buyuruyor. Demek ki ki sevdiğiyle beraber tasavvuf da veya da takva diyelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz benzeyebilme gayreti. Resulullah Efendimiz'in muhabbetiyle muhabbetiyle fani olan gönüller Hakk'a dost olur. Hakk'a dost olanlar için ise şu ilahi müjdeler vardır. Lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzunun. Şimdi tefsirlerde bu ayeti zikreden dünya hayatı müjdeler. Allah dostlarına Kur'an-ı Kerim'de müjdeler var. Bir dünyevi müjde geldiği zaman seviniyoruz. İkincisi Peygamber Efendimizin verdiği müjdeler var. Hadis-i mütevatirde Cenab-ı Hak ben o kulumun e, gören gözü, işiten kulağı, akleden kalbi olurum buyuruyor.